Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirim atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız arkadaşlar. Kalp aldığınızda bildirimi hemen gelecektir. Bugün troll mü değil mi oynuyoruz? Şimdi oyun alanımıza hemen doğru geçelim arkadaşlar. Süleyman abiye gözükmeyelim arkadaşlar. Beni görmesin ne olur, görmesin bakayım. Aha görmedi vallahi. Bak bak bak, havuç ekiyorsun. Havuç vergisini vermedin değil mi? Tarlamda zıplıyor. Ya niye zıplıyorsun? Balon kafa tarlamda ya. Niye zıplıyorsun? Ya izin aldım ya, aldım ya. Ya bak seni var ya mahvederim. Makro açmış yine bak. <laughs> Ya makro açmış yine ya. Yine git zaten seni mahvedeceğim diyor arkadaşlar. Baksanıza hala meydan okuyor ya. Troll mü değil mi deme. Tamam gel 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 arkadaşlar, troll mü değil mi? iki bin yirmi beşe hoş geldiniz. Çıkardığımız eşyalar troll mü değil mi bilmeden ya kendimiz ya da arkadaşımıza kullandırtacağız. Ya da kel birisine <laughs> kullandırtabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Evet duydu galiba. Kim ya o? Evet etrafına bakıyor şu anda. İnanılmaz. Evet bir adım attı. Bana bakacak galiba. Evet bana bakıyor şu anda. <laughs> Tamam hadi başla, seç. İlk önce nooblar. Tamam mı? Ne çıktı? O ne ya? O troll değildir kesin var ya, bana ver. Ay şey, o trolldür, bana ver, bana ver. Değil değil, ver bakayım deneyeceğim. Evet eminim eminim. Arkadaşlar baksanıza denemiş bile, biliyor musunuz bakayım. Aa değil mi? <laughs> Trolleyemedi trolleyemedi. Hadi bakalım. Iy! Troll mü? Ee, son kararım mı? Bak trollenmek istemezsin. Sen benim ne de olsa arkadaşımsın ya. Oyun bozanlık yapma. Tamam o zaman o zaman al. Al dene. Iy, <laughs> çok güzel ya. İğrenç ya. <laughs> Aa, arkadaşlar ya bunu kim yaptıysa var ya göstereceğim onun gününü. Şöyle birazcık suyun içinde duralım. İyice yıkan ya mı? Tamam yıkandım işte. Tamam seç bir tane, seç bir tane. Arkadaşlar vallahi var ya trollendik, yemin ederim benim bunun altında kalmamam lazım. O ne be? Bence troll. Troll git dene. Git dene troll o troll, sen deneyeceksin. Ya öyle bir şey yok. Geç bakalım oraya, geç bakalım. Geçmeye çalışıyorum. Ya buraya seni kucaklayacağım, öyle deneteceğim şimdi sana. Aa nasıl ya, troll değil mi? <gasps> Ya öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok, saymıyorum. <laughs> Saymıyorum ya. Gel beni kucakla. Gel beni kucakla, çıkar buradan. Sana gününü göstereceğim keltoş, göreceksin sen. Ha işim var diyor ya. <laughs> Hadi hadi çıkar beni. Çıkar beni. Tarlamda zıplıyor. Hayır. <laughs> Arkadaşlar ya. Ya baksanıza nasıl trollendim ben ya. Elmaslarım düşüyor. Bak nasıl şey yapıyor görüyor musunuz? Tamam hadi çıkar beni hadi. Aşağıya in kucakla, bak şuraya in kucakla. Nin tane düşsün diyor. Pardon pardon pardon, tamam al. Al al tekrardan veriyorum. <laughs> Ya baksanız arkadaşlar. Al tamam çıkar beni, çıkar. Yetmez diyor. Kapı tutuyor sanki, şuna bak ya. Hepsini sökülüyor. Tamam bak bir anda atıyorum bak, eninde duruyor tamam mı? Hepsi bu kadar. Ben sana gününü göstereceğim. Beni al beni al. Teşekkürler teşekkürler tamam. Niye teşekkür ediyorum ben ya, Allah Allah. Tamam ben seçiyorum. Ben seçiyorum. Yerinin yünü git diyor. Tamam bunu seçtim. Troll mü değil mi? <laughs> Değildi. <laughs> Tamam al dene ama uzakta deneyelim. Gel. Troll mü değil mi? Ne oldu? Troll değil. Gördün mü? Bak bak. Bak barutları yok içinde. Keltoş. <laughs> Çakmak da vereyim. Bekle bekle. Hadi yak bakalım. <laughs> <laughs> Ulan kendini nasıl yaktı? <laughs> Arkadaşlar ben bunun troll olduğunu bilmiyordum. <laughs> Yemin ederim bilmiyordum arkadaşlar. Hayır hayır, <laughs> sen kendini yakıyorsun. Ver bakayım, ben de deneyeceğim, merak ettim. O ne be, harbiden trollmüş ha. Harbiden doğru bilmişsin, aferin. <laughs> Bu kalsın bende diyor, baksanıza. Tamam dene bakalım bir tanesini. Ne çıktı içinden? O yüzde yüz troll. Yüzde bir milyon troll. Git ye. Git ye bakalım. <laughs> Yiyecek. Hayır hayır yemedin. <laughs> Ya yemedin yemedin. Yemedin ya, yalan söyleme. <laughs> Ya yine yemedin ya, yine yemedin ya. <laughs> Hadi devam edelim ya. Hayır hayır yemedin. Görüyor, icelci görüyor, icelci görüyor. Yenen Aa! Bana da sıçrattı, bana da sıçrattı. Gördünüz mü arkadaşlar? Ya bildiğiniz uyanık olmuş bu ya. Göremiyorum. Normalde de göremiyorsun zaten, <laughs> baksanıza. <laughs> Tamam düzeldin mi? <laughs> Galiba düzeldi. Yemek mi vereyim? Öyle bir şey yok. Tamam bekle, belki çıkarsa veririm şimdi. Dur bakalım hangisini seçsem. Şunu seçiyorum. Ulan balon kafa, keşke başka bir şey isteseydim. Troll mü değil mi? <laughs> Ulan nasıl çıldırıyor bak bak aç ya. <laughs> Troll mü? Al al. Al. Al o zaman al. <laughs> Karnın doydu mu? Harbiden doydu. Ee, arkadaşlar ya bu nasıl oyundu ya, Allah Allah, ben kafam karıştı. <laughs> Oy, tamam sen aç bakayım. Onu mu seçtin? Hadi bakalım arkadaşlar, içinden ne çıkacak? O ne be? Troll değil, ver onu bana. Hey, troll troll. T- troll troll. Ya troll değil dedim ya. Of ya. Of ya. Bilgisayar çıktı ya. Tamam o zaman ben bunu seçiyorum. Çık bakalım. Sence bu ne? Troll ne değil mi? <laughs> Doğru bildin. Aa, kendim de denedim. Kendim de denedim. Nasıl olabiliyor bu ya? <laughs> Ya nasıl olabiliyor bu ya? Balon kafa kurtar beni. Kurtar beni, kurtar beni. Ya kendim de denedim. Bu keltoşta deneyecektim ya. Nasıl diyor ya. Al tamam al. <laughs> Ya baksanıza. Nasıl çıkartacağım? Aa, çıkartabiliyormuşum. Ha, çıkartabiliyormuşum ya. Boşu boşuna elmas verdim sana. Git al şunu dene. Al şunu dene üzerinde. Çabuk. Ya bu nasıl bir troll, ben anlamadım ya. Bana ne ya, dene. <laughs> Gel buraya gel. Tamam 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 tamam. Sen de sıra, sen de sıra. Arkadaşlar bir anda çıldırmasın şimdi. Bak buraya bir de. Seç bakalım. Sen de niye bu kadar çok fazla var ya? Onu mu seçtin? Ne çıktı içinden? Bu ne la? Troll. Ver bakayım. Ha değilmiş. Zaten sana benziyor. Evet ya. Ayı lan bu bak. Seni var ya atarım aşağı. <laughs> Tamam tamam ben seçiyorum. Ben seçiyorum. Sana benziyor diye bir de ya. Oo balon kafa. Şuna bak, kınıca bak. Sence bu troll mü değil mi? Troll değil. O zaman sen de deneyeceksin. Evet değilmiş. Aferin, şaka yaptım ama şaka yaptım. Değilmiş işte. Ha, öyle değil ya sanki böyle ne bileyim karıştı ya. Devam gel, boş ver. <laughs> Seç bir tane. Kafamıza göre birbirimize deniyoruz ya. Bakayım. Ya o ne ya? O ne ya? Tunol. Tunol. Hayır sen kendinde deneyeceksin. Ben tunol olduğunu bilirsem kendinde deneyeceksin. Gel buraya gel. Kapat kapat. Sucuğunu çökecek. <laughs> Bak gel buraya. <laughs> Hop hadi bakalım. Hop hadi bakalım. Hop hadi bakalım. Hop. <laughs> Tamam tamam, sıra bende. Sıra bende. Troll olduğunu bilirse kendi çıkartan trollüyor, tamam mı? <laughs> Ya hayır hayır öyle değil. Bekle dur, şuradan şey yapıyoruz. Oo! Eyvah, erken söyledim diyor. Sence bu troll mü değil mi? Tamam gel dene o zaman. <laughs> Arkasından da trollendi. <laughs> Üzerine çık, üzerine. Üzerine çık bakayım, troll mü değil mi? Aha değilmiş. Al bu kazmayla kır bari, al. Her an patlayabilir. Çok korkuyorum arkadaşlar. Bak uzaktan patlatıyor bir de. <laughs> Vallahi benim bir suçum yok. <laughs> Benim bir suçum yok. <laughs> Bunu bu kadar güçlü olmaması lazımdı. <laughs> Şey, balon kafa, iyi misin? Arkadaşlar ne yapacağım? <laughs> Eyvah, bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum ki ben. Şşt bana bak, kendinden nesin? Merhaba. <laughs> Zıplamaya çalışıyor. Gel gel buradan çık, buradan. Eyvah. <laughs> Arkadaşlar ben ben ne yapacağımı bilmiyorum ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, sucuğunu kurtardık, sorun yok. E, her şey tamam galiba. Ters maske ne oldu ya az önce öyle? Ne bileyim, bilmiyorum ki. Gel gel, boş ver boş ver. Boş ver. Hepsi yerli yerinde değil mi? Evim patladı zannettim. Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz. Şunu hemen açalım bakalım. Troll ne değil mi? Hadi bakalım. <laughs> Ne, ne oldu ya? Sökün o elindekini. Hayır hayır dur ya, dur dur. Şey, bu troll mü değil mi? Bil bakalım. Troll değil ha. Tamam o zaman sen deneyeceksin. Tamam olur, ver al. Giy bakalım bir. Çıkaramayacak arkadaşlar. <laughs> Tamam, çok güzel olmuş. Nasıl bakacaksın ama şöyle bak bakayım. <laughs> Eğilerek bak. <laughs> Gözlüğe bak ya. Tam oturtamadım. <laughs> Nasıl nasıl gözlük la o? Neye güldün ya, konik ne? Tamam çıkar şimdi bakalım. <laughs> Tamam tamam. Tamam tamam çıkar. Oyun sonu çıkar. Oyun sonu çıkar. <laughs> Dört göz. <laughs> Dört göz. Seç bir tane troll mü değil mi, seç çabuk. <laughs> Baksanıza nereye gidiyor ya. Yanlış taraf, yanlış. Bu tarafa doğru geleceksin. <laughs> Hayır hayır. <laughs> Yok yok, kendine bakamazsın. Tamam seç bir tane. <laughs> Eve gidip bakarsın sonra. Troll değil. Ver bakayım. Oo, kameram da oldu arkadaşlar, baksanıza. Tamam denedim işte, denedim bak. Bak bir tipine. Tipe bak. Iy, yanımda bir böcek var galiba. Tam şurada. Tam şurada. <laughs> Vay, Nike atlın diyor. Tamam ben seçiyorum. Bunu seçiyorum. Oh! Balon kafa. <laughs> Yine bu çıktı. Balon kafa. Ne yapsak acaba? Troll mü değil mi? <laughs> Troll mu diyor. <laughs> Ben denemem. Tamam ver ben deneyeceğim. Ver ben deneyeceğim. Kazmayı ver bari. Kazma mı patlıyor yoksa arkadaşlar bilmiyorum. Uzakta deneyeceğim. Bakalım inşallah patlamaz. Oh, hadi bakalım. Bak nereye kadar uzağa gitti ya. Şimdi birazcık daha uzağa gidelim. Köyü falan patlatır bu ya. Bak buradayım buradayım. Arka taraftayım. Gördün mü? Göremiyor ki. Gözlüklere baksana. Kavanoz gibi gözlüğü var. Bu taraf, diğer taraf, gördün mü? Gördün ya, o kadar yakında durma. La uzaktayım zaten, senin gözler gitmiş. Gözlük var ya gözünde. Baksanıza şunun tipine ya. <laughs> Köyü patlatacaksın diyor. Dur bakalım. Evet şu an bir sıkıntı yok. Var. <laughs> Ya Bir de gülüyor ya. Tamam sıra sende, sıra sende. Of ya, trollendim yine var ya. Aha. Ben buradayım. Bilmiyorum, bilmiyorum. Aha. Troll değil. Troll değil. Troll değil. Ver, ver. Bir avuç çıktı orada. Bak seni var ya mahvederim. Yarısını attı kesin. Oh be. Vallahi yiyeceğim de yoktu arkadaşlar. Tamam. Tamam yiyeceğim de oldu. Bakalım bundan ne çıkıyor. Balon kafa troll ne değildi. <laughs> Ne güzel senin tarlanı toplamıştım diyor. Ya troll ne değil ne? Tamam gel, troll değil dediğine göre deneyeceğiz. Uzakta deneyelim ki ne onun ne olmaz. Allah'ım inşallah patlar ya. Tamam bir şeyler kınaft et bakalım. Bak atıyor hala bir şeyler. Evet. Evet. Hayır öyle değil. İçini açıp yapacaksın. <laughs> Şuna bak. İçini açıp yaparsan daha iyi olur. Ya şöyle yapacaksın bak. Bak böyle yapacaksın. <laughs> Ya Allah Allah. <laughs>
Bana bak, ne yapıyorsunuz lan orada?
Bir şey yapmıyor Süleyman abi ya şey.
Patlama sesleri geliyor Süleyman abi.
Yok yok öyle bir şey yok. Biz ge- geliyor mu Süleyman abi? Vergiyi getireceğim. Para hani şey kira.
Ha tamam o zaman, tamam, istediğinizi yapabilirsiniz.
Sağ ol sağ ol, teşekkür ederim. <laughs> Balon kafayı patlattım ya. Ya vergiden bahsetmedin değil mi? Yok yok bahsetmedim ya, gel gel sen gel. Ağız tadıyla birbirimizi trolleyemiyoruz. Köydeki kurallara bak ya. Angin gecikti sene ne diyor. Seç bakalım. Seç bakalım ne çıkacak <laughs> arkadaşlar ya. Çok korkuyorum. Hadi bakalım. Ne çıktı be? Göremedim. Değil. Değil troll değil. Değil ver. Ver troll değil. Troll de. <laughs> Hayır demeyeceğim ver. Ver troll değil onlar ver. Ver gördüm. Bir avuç mu çıktı? On avuç mu çıktı? Git. Seni gebertirim. <laughs> Ya hayır laf olmam ver ver. Bana ne ver. Ver bak. <laughs> Şuna bak. Bir avuçtan fazla elmas çıktı. Bir avuçtan fazla elmasım oldu arkadaşlar ya. Şimdi ben bunu açıyorum bir dakika. Yarın kapı. Troll ne değil ne? Troll mü? Bence troll değil de. Ben trollenmeyeceğim. İşte troll değil de şey olsun. Ee, sen de ne? Belki elmas dünyasına açılan kapıdır. Son kararın mı? <laughs> Tamam troll değilse gel gel. O zaman Süleyman abi görmesin şimdi elmas zümrütleri ya, uzakta deneyelim. Tamam al. Oo harbiden kapı be. <laughs> Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, Keltoş'u elmasla kandırabilirsiniz. Her türlü bir şekilde kanıyor ya. Ne kadar noob ya bu. Bir şeyler atıyor. <laughs> Bak geliyor. Sıra sende. Bakalım arkadaşlar, az kaldı. İkimizin de aynı kaldı şeylerden. Bu mu? Tamam aç bakayım. Hadi bakalım. Troll değil. Ver. Değil, ben deneyeceğim. Oo, hamburger çıktı. Afiyetle, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne yaptı acaba buna bilmiyorum ama çok iyi çok iyi. Bir şey olmaz bir şey olmaz. Tamam ben bunu seçiyorum. O ne ya, kazma çıktı. Balon kafa kazma çıktı. Elmas kazma. İçine mi tükürdün? Ay. Troll değil mi? Tamam o zaman gel. Al. Al şuradaki bloklardan bir tanesini kır bakayım. E, troll değil herhalde, bilmiyorum. Sen biliyorsundur. Evet <laughs> trollmüş arkadaşlar. <laughs> Yine patlattım. <laughs> Ne oldu ya, sen hep oradaki doğup doğup duruyorsun ya. <laughs> Hep troll var ya. Bir daha almayacaksın diyor. Arkadaşlar vallahi var ya, hep de troll doldurdum biliyor musunuz? <laughs> Hiç de trollsüz bir şey koymadım. <laughs> Tamam hazır mısın? Bu mu? Seç bakalım. Hadi bakalım ne çıkacak içinden. O ne la? Gözlük çıktı. Troll değil. Ver bakayım. Oo baksana. Çıkartabiliyor muyum? Ha çıkartabiliyorum bak. <laughs> Sen troll şeyine yakalandın. Trolle yakalandın. O troll çıkartamayacaksın <laughs> asla. Sen tipine bak. Al bak. Gözlük kardeşliği. İğrençsin. Sen daha iğrençsin. <laughs> Bunu seçiyorum. Ne yok? Gel buraya. Ne yok? Ne göstermen lazım. Artık kendinde deneyeceksin. Ceza, ceza. Kendinde deneyeceksin. Trollmüş. Bak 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 şunu, şunu da deneyelim gel. Oo! Ama troll gitti ya. Senin yüzünden. Tamam gel. Bir kere kendinde deneyeceksin. Kendi trollerinden bir tanesini deneyeceksin. Ben seçiyorum. Oyunda boyun boyun bozancılık yaptın ya. Aa, bunu seç. Hayır ya. Kendi de deneme. Ben ben deneyeyim. Ver troll. Hayır hayır. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar ya. Arkadaşlar aldığım şeye bak ya. Süleyman abi. <laughs> Süleyman abi koşamıyorum ya. Hayır ya. <laughs> Ya baksanıza. <laughs> Troll çıktı. <laughs> Tamam hadi gel gidelim, gel gel. Vallahi var ya balon kafa kazanmaya başladı arkadaşlar. Bunu seçiyorum. Nem trollcüyüm diyor. Aha. Troll ne değil ne? Troll değil mi? Al ye. Al ye. Şeyden ya, bakırdan bir tane avuç yapmışlar. Troll değil galiba ya. Tamam neyse, troll değil. Tamam tamam, troll değil o ya herhalde. Bir ye bakalım. Gel seni acıktırayım. Heh tamam, yiyebiliyorsun şimdi. Ya hiçbir şey olmadı. Tamam seç bakalım. İki tane kaldı bende. Sende de iki tane kaldı. Seç bakalım ne çıkacak içinden. He. Troll değil. Bu ne la? Ya tung tung sahurun şeyi gelmiş. Gel buraya. <laughs> Ha böyle sobası var. <laughs> Gel buraya gel, bir tane vuracağım sana. Tamam bir kere vurdum yeter. Tamam troll değilmiş tamam. Tamam vurma artık, vurma. Bak öyle vuramazsın ha, bunu seçiyorum. Oo, şuna bak. Troll mü değil mi? Bu sefer troll yemem mi? Tamam o zaman deneyeceğiz şimdi, bir dakika. İnşallah troll değildir arkadaşlar ya. dokuz yüz doksan dokuz tane nasıl olacak? Trolle de benziyor var ya. Değilmiş, değilmiş. İşte bu, işte bu, <laughs> işte bu, işte bu. Değilmiş, değilmiş. Bin tane elmasım oldu da. <laughs> Vallahi bin tane elmasım oldu. Çok güzel ya, vallahi çok iyi. <laughs> Ne oldu? Seç bakalım, sonuncusunu seç. Tamam kabul müsün? En son trolleyen troller önünü bile göremiyor arkadaşlar. Bu nasıl gözlük ya? En son trolleyen troller. Aa boş çıktı. Boş çıktı, boş çıktı. Şimdi sıra bende. Hadi bakalım. Troll ne değil ne? Troll mü? Emin misin? Bak en son trolleyen trollcü olacaktı. Son kararın ne? Tamam o zaman şöyle yapalım. Aa... Oo, yaratıklara bak. Kaç balon kafa kaç. Tamam o zaman ben şuraya şuraya gizli bir yer yapacağım. Bir saniye denemek istiyorum. Şöyle gidelim. Aa! Trollüyor bir de ya. Şu elmaslarımı saklayayım bari. Tamam. Kapımı da kapatayım. Tamam. Oh be, kimse bulamaz şu elmasları. Hadi bitti video, git. Evet evet hadi görüşürüz. Ben elmaslarımı da sakladım. Şöyle gidelim. Oh be. Ay annem de yemek hazırlanmış. Arkadaşlar burada bir yerde bak bak bak. Etrafına bakıyor bir de. Görüyor musunuz? Çalacak. Kesin elmasları çalacak. Umarım umarım trollenirsin. Dur bakalım. Neymiş arkadaşlar o? He yavaşlık falan veriyor galiba. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bir şeyler yaptı ama ne olduğunu anlamadım. Neyse gideyim elmaslarımı alayım ya. Vallahi var ya çok iyi olacak benim için. Gidelim şöyle. İyi ki de kimse almamış. Biri kapıyı açık bırakmış. Aa balık kafa. Gördün mü kapıyı açık bırakanı? Allah Allah. Yok ya tesadüfen geçmiyor. Ya ka- kapıyı nasıl yağlayacağız acaba ya? Bilmiyorum ki. Neyse. Dur bakalım bir.
Açıp kapamak mı gerekiyor acaba? Nasıl, bir dakika, şöyle mi? Evet evet, birazcık daha yap, hadi görüşürüz. En son troller neydi söyle. En son troller neydi? Kınanlıydı değil mi? He? Seni, seni şimdi gel gel hadi gel. <laughs> Süleyman'a söyleyeceğim diyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Oy! Ölüyken yemek yedi. <laughs> Zarara girdi bir de. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu keltoş var ya, keltoş çok sinirlendi galiba. Ne yapacağım seni diyor. He, mahvedersin mahvedersin. Zaten mikrofonu ayarladım. Göreceksin sen diyor. He, konuşursun konuşursun. Utancından konuşamıyorsun değil mi? Ne, zaten konuşmayı bilmiyor arkadaşlar ya. Konuşacağım diyor. Mikrofon almış bir de. Tabi tabi göreceksin diyor. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Eğer balon kafa konuşursa size sesini dinletirim. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.